Bir arkadaş nerede yazıyor? Zaman Gazetesi'nde. Benim sevgi göstermemi, coşkumu hocamız kınamış. Nasıl olacağız? Abuz suratlı olacağız, kemik kafalı olacağız. Taş gibi bir kafa, taş gibi bir surat. Ondan sonra işte klasik kemik kafa zihniyeti olacak. Diyecek ki ya ne alem hoca, ne büyük hoca, bak suratı bir karış, buz gibi. Sevginin sesi yok, şefkatin şesi yok. Ne kadar muhteşem diyecek. Atilla Efendi sen aklını sen kendine sakla, bizim öyle bir şeye ihtiyacımız yok. Ben sevgi doluyum, coşkuluyum ve o kafaya karşı da mücadele eden bir insanım. Senin o kafan, o düşüncen zaten mağlup olmuş bir kafa. Mağlup olduğu için başka şeylere hayranlık göstertiyorsunuz ve eziklik gösteriyorsunuz. Bana sen hiç akıl verme. Kendine sakla aklını. Ben coşkuluyum, sevgi insanıyım. Ben Allah aşkıyla kalbi coşmuş bir insanım. İçim sevgiyle dolu dolu. Tutkudan çok zevk alıyorum. Sevmekten çok zevk alıyorum. Güzelliklerden zevk alıyorum. Bunu ifade etmekten zevk alıyorum. Ben enaniyetli böyle abuz suratlı, kemik kafalı adamlardan hoşlanmıyorum. O zihniyetin mağlup olduğunu görüyorsunuz.
Elhamdülillah maşallah.
Kemik kafalı, gerici kafanın uslubuna beni çekmeyin, zaten gelmem. Onun adamları var zaten yeteri kadar. Ben o kafanın içine girmem. Onu bırakacaklar.